İbrahim şu anda ölmüş.
Merhaba ve yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, böylece gelecek fragmanları ve tüm önemli bilgileri kaçırmazsınız. Görüldüğü üzere Hudutsuz Sevda dizisi sezon finaline ulaşmış ve izleyenleri büyük şok ve heyecanlı olaylarla baş başa bırakmıştır. Önümüzdeki sezon ne olacağı şu anda büyük soru. Daha önce de belirttiğimiz gibi Halil İbrahim olaydan pek etkilenmeyecek ve yaralarıyla baş etmeyecektir ancak bu sayede Zeynep'e karşı yeni bir bakış açısına sahip olacak ve onu affetmesi hiç de kolay olmayacaktır. Muhtemelen gelecek sezon birkaç yeni etkinlikle yeni karakterler tanıtılacak. Sezon hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorum yapın. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler ve gelecek analizleri ve kaçırmak istemediğiniz tüm önemli bilgileri kaçırmamak için abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.